Ulu oğlum. Hadis ilmi, hadis, hadis. Biz ne zorluklarla okuduk. Biz ne zorluklarla okuduk. Ben en sıraya geçerdim. En sıraya, en ön sıraya geçerdim. Aha böyle, aha böyle ağzımı açardım. Ki ilim alayım, ilim. Ama nerede? Şunlara bak. Sizin ruhunuza sınıfta Fatiha okuyacağım. Elhamdülillahi Rabbil alemin, Errahmanirrahim, Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim velezzâllin. Ula oğlum. Ula oğlum.
Ne yapıyorsunuz ya?
Bakın. Ruhunuza El Fatiha okudum. Halen, ula oğlum, halen aklınız başınıza gelmedi.
Çabuk yap, bitiyor.
Şimdi bakın. Yessiru ve la tuassiru ve beşiru ve la tuneffiru. Ulu oğlum, kafanıza sokun şu hadis-i şerifi. Oku çocuğum. Sen de oku. Sen de oku. Sırayla okuyun. Ne diyor? Kolaylaştırınız. Zorlaştırmayınız. Müjdeleyiniz. Nefret ettirmeyiniz.